Programa göre Başbakan Erdoğan, Meclis Başkanı Bülent Arınç'la Dolmabahçe Sarayı'nda buluşup özel bir görüşme yapacak. Neden İstanbul'da diye sorduğumuzda Başbakanın sıkışık trafiğinde ancak bu saatlerde ve burada randevu ayarlandığı cevabını alıyoruz. Meclise bağlı bulunan saray görevlileri Dolmabahçe Sarayı'nı gezdirip Başbakan'a eserlerle ilgili bilgi veriyorlar. Başbakanın yanında milletvekili danışmanı Ömer Çelik ve Nabi Avcı var. Zaman zaman durup eserler hakkında bilgi alıyor Başbakan. Başbakanın diğer danışmanları ise birkaç adım arkalarından bizimle beraber bu kısa geziyi takip ediyorlar. Burada ilk kez çelik çekirdeğin içindeki protokolle ilgili yazılmayan kuralları gözlemleme fırsatımız oluyor. Gazeteciler olduğunda ya da bizim gibi kameralar çalıştığında Başbakanın yanında onlarca danışman olmasına rağmen milletvekili danışmanları ya da yaşça büyük diğer danışmanların bulunması protokol görüntüsü icabı tercih edildiğini öğreniyoruz. Yine de hep beraber on kişilik danışman kadrosu Başbakanı adım adım saray içinde takip ediyor.
Güzel, güzel yerler burası.
Çok şahane bu saray. Açık söylemek gerekirse günün ilk saatlerinde Başbakanla konuşurken ben biraz çekingen, bir parçada mesafeliyim. Nitekim danışman Ömer Çelik, neden çekiniyorsun, rahat olsana deme ihtiyacını hissediyor. Haksız da değil. Ancak çekindiğim başbakanlık makamı mı, Erdoğan'ın şahsı mı ya da benim çokça yabancı olduğum bu ortam mı tam karar verebilmiş de değilim. Birazdan Başbakan Meclis Başkanı ile görüşmek için baş başa Dolmabahçe Sarayı'nın bir odasına çekiliyor. Danışmanlar da bir başka odaya, diğer görevlilerse dışarıya. Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'daki görüşme trafiği Dışişleri Bakanlığı toplantısı ve Meclis Başkanı Bülent Arınç'la randevusuyla sınırlı. Sonraki program Uşak'ta devam edecek. Uşak'ta çeşitli açılışlar yapacak, halka seslenecek. Bütün program birkaç gün önceden belirlenmiş durumda. Danışmanların elinde yazılı kağıtlarda saat saat, dakika dakika kimin nerede yer alacağı, hangi programa kimin katılacağı, uçağa kimlerin bineceği, uçaktan sonra taşınacak helikopterde kimlerin yer alacağı bile yazılıyor. Dolmabahçe Sarayı'ndan yine konvoydan kopmamaya gayret ederek alelacele koşturarak çıkıyoruz. Sarayı gezmeye gelen turistler biraz şaşkın, biraz da ilgiyle Türkiye'nin bu en önemli konvoyunu izliyorlar. Türkiye'nin bu en hızlı hareket eden araç konvoyunun Dolmabahçe'den havaalanına günün en kalabalık saatinde ulaşması ise yalnızca on beş dakikayı alıyor. Programa göre on ikide Başbakanlığın ata uçağının havalanması gerekiyor. Başbakanın aracı havaalanında V I P'nin önünde duruyor ve bir Türkiye gerçeğiyle daha karşılaşıyoruz.
O gün başbakanın programıyla ilgili yapacak hiçbir şey olmasa da çeşitli bakanlar ve İstanbul'un üst düzey bürokratları yalnızca başbakanı birkaç dakikalığına uğurlamak ve belki de bu vesileyle birkaç dileklerini yerine getirmek, söylemek, görmek ya da görünmek için Atatürk Havalimanı'na kadar gelmişler. Açıkçası rutin bir başbakanlık uğurlamasıyla karşı karşıyayız. Başbakan İstanbul'dan işte böyle uğurlanırken danışmanları ve çelik çekirdeği mensupları da ata uçağına binmek için koşturuyorlar. Uçağa önce onlar, sonra biz, en son Başbakan Recep Tayyip Erdoğan biniyor. Uçakta iki pilot, iki de hostes görev yapıyor. Başbakan ata uçağının ön kısmında oturuyor. Toplam on dört kişilik uçak aslında oldukça dar. Başbakanın özel danışmanı Mücahit, ben her ne kadar arkaya doğru hamle etsem de ön tarafta başbakanın gözü önünde oturmam gerektiğini söylüyor.
Tamam, Cüneyt bir ön alırız. Cüneyt sen öne geç.
Tamam. Daha önce başbakanın diğer gazetecilerle yaptığı söyleşilerdeki fotoğrafları, görüntüleri düşününce bunun uçağın genel bir kuralı olduğunu da anlıyorum. Başbakan, karşısında Enerji Bakanı, onun yanında ben, hemen yanımda Başbakanın danışmanı Yalçın Bey, onun yanında özel danışmanı Mücahit, arkada korumalar, daha arkasında özel kalem müdür yardımcıları, diyetisyeni, özel fotoğrafçısı ve arkada hosteslerle uçak kalkış için aprona doğru yanaşıyor. Uçak kalktıktan sonra ben kameramı açıyorum. Atilla arkadan geliyor ve bir anda kendimizi sorgusuz sualsiz Erdoğan'la ani bir röportajı yaparken buluyoruz. Açıkçası niyetim günlük politikayla ilgili demeçleri koparmak değil. Başbakanın yirmi dört saatini takip ederken ben daha çok kişisel durumlarına girmek istiyorum. Kendisine gençlik kollarından bu yana içinde olduğu siyasette başbakanlığa geldikten sonra umduğunu bulup bulmadığını sormak istiyorum. O genç Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün bir zamanlar hayal ettiği koltukta otururken ne hissettiğini, hayal ettiğiyle yaşadıklarının aynı olup olmadığını ya da. Sorduğum her soruya kendisinden beklemediğim bir samimiyetle cevap veriyor Erdoğan. Ama gelin görün ki ne sorsam Tayyip Erdoğan bir başbakanın vereceği cevapları veriyor. Samimi, içten ama mesafeli, ama kontrollü, ama kendini ele vermeyen ve ama çokça olması gerektiği gibi. Bir gece önce televizyonda izlediğim Ulusa Sesleniş programında söylediği pek çok argümanı bütün sorduğum sorularda tekrar ediyor.
Büyüme rakamları, faiz oranları, icraatlar, icraatlar, icraatlar.
Rakamlarda iyi bir noktaya geldik. Parametreler güzel. Yani göreve geldiğimizde kişi başına milli gelir iki bin yetmiş iki dolardı. Ama şu anda dört bin yüz yetmiş iki dolar. Buraya yirmi sekiz ayda ulaştık.
Türkiye'nin malum meselelerinin altını çiziyor. Bir haliyle aramızdaki ölçek ve konsantrasyon farkına ilk kez tanık oluyorum.
Biz oranı
Kendini işine vermiş, konsantre olmuş, belki biraz da duvarlarını benim gibi bir gazeteciye pek de indirmeye gönüllü olmayan bir başbakan oturuyor karşımda. Eminim şu anda Türkiye'deki onlarca gazeteci başbakanın bu sözleriyle yakından ilgileniyor. Bense kendimce çok daha önemli bir soruyla konuyu değiştirmeye çabalıyorum. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a mutlu musunuz diye soruyorum.
Hayatım benim sadece ülkeye hizmet oldu şu anda. Benim normal hayatım, yani özel hayatım şu anda yok diyebilirim. Tamamen şu anda benim özeli, geneli bütünleşmiş, mix olmuş ülkeye hizmet. Bir yerde bu bize artık zevk de veriyor. Şu, şu bakımdan kendimizi artık bununla hemhal hale getirdik. Sağ olsun eşlerimiz de buna artık hemen hemen alıştılar.
Bir şikayet olmuyor mu? Aile. Bu en son röportajlara bakıyorum, sizi gazeteciler biraz yorgun, kafası dağınık, stresli gibi anlatıyorlar.
Siz öyle hissediyor musunuz?
Ben şu anda öyle görmüyorum. Gayet dinç gördüm hatta.
<laughs> Yo, o gün de gazeteci arkadaşlar yani biz gayet iyi gördük falan dediler ama sonradan bilmiyorum yani yorgun falan gördük de yazanlar oldu.
Ben o tabloyla bu tabloyu karşılaştırınca şaşırdım. Siz bir şekilde mütevazi hayatınızı da bozmadınız. Ben geldim mesela, şimdi hala eski evinizde oturuyorsunuz. Ankara'da Keçiören'de oturuyorsunuz. Ee, bu bir politikanın parçası mı yoksa siz gerçekten içinizden geldiği için mi böyle yapıyorsunuz?
<clears throat> Ben
Planlanmış bir şey mi bu? Hani
şimdi şunu söyleyeyim. Planlanmamış dersem farklı değerlendirmeler yapılabilir. Planlanmış dersem farklı plan değerlendirmeler yapılabilir. Bakın benim yani ta geçmişimden bu yana aldığım zaman buralarda bir zikzak göremezsiniz. Ha, bir irtifa görebilirsiniz. Ee, şu anda oturduğumuz yerin bir özelliği var. Onun için buradan sıyrılmak istiyoruz. Tabii bizi sağ olsun medya böyle bu kadar farklı bir şekilde sıkıştırma neyse biz bütün ortaklarımızla beraber şirketi sattık. Ve burada elimize tabii bir imkan şu anda geçti. Ama bu imkanı biz tabii yani tamamıyla böyle bir yeni konut alımına falan yatırmayı düşünmüyoruz.
Evet.
Bir taraftan işte kardeşlerimiz, kardeşim ve eniştem onlar müşterek bir şey belki yapacaklar. Ama öbür yanda da biz bunu bir gayrimenkul alımıyla veya bir ev alımıyla mevcut oturduğumuz yeri de satmak suretiyle değerlendirmek istiyoruz. Öyle bir değerlendirmeye gideceğiz.
Ha, düşünüyorsunuz yani evi bir şekilde.
E tabii. <clears throat> Çünkü burasının Arazi her şey bize ait ama bina imarsızdır. Evet. Ta geldiğimizden itibaren öyle. Bunu ben belediye seçimlerinde işlemiştim zaten.
Söyleşinin biteceği yok ama bu arada ata uçağının hostesleri sabırsız. Başbakansa aç. Önce insanım sonra gazeteci düsturuyla söyleşiyi yarıda kesiyorum. Bu arada arkada yemek servisi için son hazırlıklar yapılıyor.
Fark etmez. E, Başbakan genelde ne yiyor? Hep pilav mı yiyor?
Yo, yani yemek seçmiyor başbakanımız.
Bir tercihi var mı?
Her tür yemeği yiyor. Eee, ama bugün pilav, eee, ve, eee, yoğurt.
E, rejim uyguluyor mu?
Eee, Fahrettin Bey karar veriyor yemeklerine, doktoru var. Eee, onun doğrultusunda biz de, eee, yardımcı oluyoruz onlara.
Birazdan uçakta herkes yemek yemeye başlıyor. Başbakanın tercihi pilav ve yoğurt. Diyette misiniz diye soruyorum. Başbakan dur bakalım daha Uşak'ta neler ikram edecekler yerimiz kalsın diye cevap veriyor. Kimi danışmanları nohut pilav, kimileri ise tavuk eti tercih ediyor. Ata uçağı Afyon'da askeri bir havaalanına yaklaşırken başbakan kendisine sunulan gizli antetli iki raporu ilgiyle açıp okumaya başlıyor. Bu raporlar devletin çeşitli birimlerinden başbakana her gün iletilen onlarca rapordan yalnızca ikisi. Mücahit başbakanın hiçbir zaman bu raporları danışmanlarına okutmadığını, yalnızca kendisinin okuduğunun altını çiziyor. Ata uçağı Afyon'a teker bırakıyor. Uçaktan inmeden önce danışmanlardan bir tanesi başbakana Kuşadası'nda bir bombanın patladığı haberini veriyor. Danışmanları dünyadaki ve Türkiye'deki gelişmelerden başbakanı gün boyu nerede olursa olsun her şartta haberdar ettiklerini söylüyorlar.
Kuşadası ilçesinde Atatürk heykeli önüne konulan bombanın patlaması sonucu bir polis öldü, bir polis yaralandı. Turizm şey.